Merhabalar. Erkek papyon, erkek bebek papyon yapımını göstereceğim. Bu bebeğimin papyonuydu. Bunu örnek olaraktan aldım ve bu şekilde bu şekilde kendim hazırladım arkadaşlar. Bunları nasıl hazırladığımı göstereceğim. Şu şekilde kestim ve enini boyunu kendiniz ayarlayın. Bu aslında daha küçüktü ama ben biraz daha büyük yapmak istedim. Şu şekilde kumaş ikiye kenarlardan katladım. Şu şekilde şöyle şuradan şöyle bir dikiş dikeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde iğneyle de dikebilirsiniz. Bu şekilde diktik arkadaşlar. Bu şekilde diktikten sonra şu şekilde tutup kenarlarından şu şekilde papyon şeklini getirdim ve hemen iple orayı saracağım. Sardım. Papyonumuz hazır. Şimdi ortasını hazırlayacağız. Ortasında şu şekilde bir parmak kalınlığında arkadaşlar. Yine aynı böyle geniş kenarlarını içe doğru katladım, ütüledim. Şu şekilde ayarlayın. Şuradan ölçü aldım. Kestim. Bunu ters bir şekilde dikiyorum. Bu şekilde diktim. Bu şekilde tersten. Ve diktikten sonra bunu çevireceğim. Şu an çevirdim. Bu şekilde bunu içine geçireceğiz. Geçirdikten sonra bu arkasından lastiği geçiriyoruz. Lastiğin boyunu nasıl ayarladığımı söyleyeyim. Şu gömleğin, bebeğin gömleğini bu şekilde buraya arkasından rahat geçecek şekilde ayarladım. Ölçüyü aldım. Rahat ve esniyor. Kafası çok rahat geçer bebeğin. Bunu da buradan dikeceğim. Bu şekilde de bitmiş olacak. Şimdi bebeğin papyonunu bitirdik. Bu da ikinci sarı şekilde. Bunu taçlık yapacağız. Papyondan taçlık. Kız çocukları için. Hemen şöyle taçlığımızı alıyoruz. Keçe arkadaşlar. Keçeye çok iyi yapışır.
Sıcak silikonumuzu hatta biraz daha şöyle küçültelim. Keçenin arkasına yapıştıracağım. Silikonla bu şekilde buraya yapıştırdım. İkinciyi de hemen nereye yapmak istiyorum? Buraya yapmak istiyorum şu şekilde. Hemen altına sürüyoruz silikonumuzu. Bunu buraya sabitledim. Buraya bolca silikon sıkıyorum. Şeridimi üstüne monteliyorum. Hem papyonumuz hazır hem de taçlığımız hazır oldu. Şimdi sıra geldi fularımızda. Bir de fular yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bebek fularını yapacağız. Bebek önlüğü aynı zamanda. Taçlıyla takım olacak. Birini kız çocuğuna, birini erkek çocuğuna, ikisi de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çok sevimli olur. Hemen nasıl yaptığımıza geçelim. Bir adet filer. Fileri aldım. Kumaşımı koyuyorum. Ölçü olarak fileri kullanıyorum. Bu şekilde. Hemen bunu daha sonra ikiye katlıyorum. Kesiyorum. Kestikten sonra güzel yüzünü, kullanacağımız yüzünü iç kısma gelerekten şu şekilde buralardan dikiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde diktikten sonra diktikten sonra bu şekilde minicik bir parça bırakıyoruz açıklık buradan. Çünkü yönünü çevireceğiz. Buradan tamamen için dışına çevireceğiz. Bu şekilde çevirdim ve kalan kısmını iğne ile alttan gizlice diktim. Buralara cırt cırt diktim. Bir tanesini ön yüzüne, bir tanesini arka yüzüne diktik. Bu şekilde de hazırlamış oluyoruz çıt çıtını. Çıt çıt e, makinesi olmadığı için en mantıklısı cırt arkadaşlar. Bu şekilde ürünü hazırlamış oluyoruz. Şimdi bir de saç tokasını göstereceğiz son olarak. Şu şekilde bebek tokaları bu şekilde büyük tokalarda dikerseniz her şeyi takım yapmış olursunuz çocuklarınıza, harika olur. Hemen Şu şekilde bir kumaş alıyorum. Kumaşın enini kendiniz belirleyin. Ne kadar kabarık, ne kadar küçük olmasını istiyorsanız, küçük istiyorsanız küçük, büyük istiyorsanız büyük yapın arkadaşlar. Düzgün yüzü içeriye gelecek şekilde bu şekilde ikiye katlayıp buradan dikiyoruz. Bu şekilde diktik. Diktikten sonra ters çeviriyoruz bunu. Ters çevirdikten sonra ürün bu şekilde burası geliyor. Buradan lastik geçirip lastiği bağlıyoruz. Bir kısmı içe katın. Sonra onu da içine ekleyin. Şu şekilde içten diktiğinizde tokanız hazır olacak. Bu şekilde renkli de hazırladım. Bunları da taçlık yapacağım. Daha sonraki videolarımda gösteririm. Rengarenk hazır oldu. Hepsi takım oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde üçlü takım yaptık. Bebek lastiği, bebek papyonu, bebek yakalı yaptık arkadaşlar, önlüğü. Bu şekilde ikili takım yaptık. Papyon ve saç tokası, taçlık ve önlüğümüzü yaptık. Harika bir tasarım oldu. Hepinize tavsiye ederim. Çocuklarınız için harika olacak. Para vermenize gerek yok. Elinizdeki fazla kumaşlardan, elbiselerinizden yapabilirsiniz arkadaşlar.